Efendim bir konuğum olacak ama ben de bilmiyorum. Görüntü verir veya vermez. Bilmiyorum ne konuşacak. Ha, şahsı kişiyi tanıyorum. Ama ne konuşacak efendim? Görüntülü mü gelir, görüntüsüz mü? Bilemem. Bekliyorum. Efendim köpekleri çıkartacağım. Ama bakayım konuğum olacak.
Merhabalar ablacığım. Kusura bakma ben ofisteydim. Ben de işte ben de epilepsi hastalığı var. Geçen de uyuduğumda epilepsi geçirdim ve oradan dilimi ısırmışım. Dilim yırtılmış 4 santim. Çok ağrımaya başladı. O yüzden direkt eve gelmek zorunda kaldım. Ağır bir ağrı kesici var da onu aldım işte ama şimdi biraz daha iyi oldum.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Bir şey soracağım. Değil mi? Sizde de epilepsi hastalığı vardı. Yanlış duymadıysam.
Nöroloji.
Ha, ben de nöroloji işte. Sahara hastalığı deniliyor benimkisinde.
İşte hayırlı yayınlar, ilk önce onu söyleyeyim. Teşekkür ederim yayına katılabildiğim için. Ve demek istediğim şu. Benim hakkımda yani bu kadar güzel yorumlar yaptığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Sizden böyle bir şey duymak beni onurlandı, gururlandırdı. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki yani ama sizin de herhalde bir Duru'yla bir sorunuz mu oldu?
Orada bir yanlış anlaşılma oldu Duru'yla birlikte. Ama Duru'yla birlikte biz yani şöyle oldu, bir şey oldu. Yanlış anlaşılmadan dolayı da konuşmayı tercih etmekten şöyle bir şey yaptık. Yani irtibatı tam kopardık. Aslında konuşsaydık o var olan sorunu çözmüş olacaktık. Yani ortada sorun zaten yoktu. Ama sonradan konuştuğumuzda şimdi şu an mesela Duru'yla aramız çok iyi. Her şey yani yanlış anlaşılmadan ibaretti.
Kimler girdi araya mesela?
Duru'yla benim aram ama.
Ya senden mi kaynaklandı, Duru'dan mı kaynaklandı?
<clears throat> Yani ben aslında üzüldüğüm için
Veya başka kaynaklandı?
efendim ses gelmedi, kusura bakma.
Duru'dan mı kaynaklandı, sizden mi kaynaklandı veya bir başkasından mı kaynaklandı?
Yok,
Aranızdaki tatsızlık.
ben bir şey yaptım üzüldüğüm için. O da bu yaptığım şeyi doğru bulmadı ama neden yaptığımı bilmediği için aramız kopuştu. Ama sonra ben anlattıktan sonra her şey güzeldi. Yani şimdi aramız Duru'yla çok iyi.
Evet.
Çünkü ben çünkü insanlarla konuşmayı seviyorum. Çünkü insan konuştukça öyle sorunlarını çözerler.
Yani şöyle diyelim, hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar diye bir tabir var.
Hı hı. Hı hı.
Siz nerede ikamet ediyorsunuz?
İkamet ediyorsunuz derken.
Hangi il?
Ben İsviçre'de kalıyorum.
Ha, öyle mi?
Aha, İsviçre'de kalıyorum.
Ha, benim de orada değerli bir kankim var.
Aa, aa, ben
Zürih, sevgili Gülüstan Efendi. Evet.
de Zürih'te kalıyorum.
Ha, iki ton çay iç ona.
Hı hı.
O şey yapar. Çok misafirperverdir Gülistan. Onun hakkında da neler söylüyorlar.
Ah, o konu hakkında hiç şey yapmayalım, konuşmayalım bence çünkü o söylüyor, şu söylüyor, bu söylüyor.
Eskiden oldukça getiriyorlardı beni de Gülistan çok iyi bir insan. Vallahi billahi. Merhametli
Hı hı.
Gülistan'a. İsviçre'de, Zürih'te canım benim. Özelden yazarsın numarasını veririm. Git onun kahvesini, çayını iç ağırlar. Ama sigara orada.
Ne yaparız biliyor musun? Giderim, çayını içerim. Aynı anda senin yayına geliriz böyle.
Sigara içmiyor hayatım. Ondan dolayı.
Yok yok, yayına geliriz böyle. İkimiz birlikte.
Ha,
Sevindiririz böyle. Değil mi ama?
tabii olur.
<clears throat>
Tabii.
Bak böyle böyle güldüğünde mesela çok hoşuma gidiyor.
Neden?
Böyle seviniyorsun ya böyle. Böyle güneş gibi parlıyorsun çünkü. Sen gülmek yakışıyor ablacığım.
Ay çok teşekkür ediyorum canım benim. Bir tane.
Gerçekten. Gerçekten.
Gülistan'ı da bana çok doldurdular. Ama Gülistan beni bu seviyeye getirdi.
Hı hı.
Ben Gülistan'ı çok seviyorum.
Evet.
Bir de Sude abla var. Sude abla. Onu çok seviyorum.
Hı hı.
Ya Sude abla İstanbul'da. Siz de zaten şeydesiniz. İsviçre'de Gülistan'ın olduğu ülkedesiniz.
Hı hı.
Ülkeler bizim için önemli değil. Biz kardeş olalım. Kimse kimseye zarar vermesin. İncitici kelimeler sarf etmesin. Laf alıp taşımasınlar.
Doğru.
Bundan dolayı yani insan olanı ben seviyorum.
Tabii ki.
Kahpelik olan, kahpelik yapan insanlara da YouTuber'im bu arada biliyorsun zaten.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Ha, küfürlü de olsa o video reklam almasa dahi benim video YouTube'den beklentim yok.
Anlıyorum.
Biliyorum ben Gülnur ablanla beraberim.
Hı hı. Çok güzel. Ama gerçekten öyle bir şey yapabiliriz. Sonra böyle sürpriz yaparız. Böyle geliriz yayına. Sürpriz. <laughs> Ne kadar güzel olur. Peki bir şey soracağım.
Şu anda biraz problem yaşıyoruz. Bu bir defaya mahsus değil. Daha önceden de tekerrür, mükerrer olaraktan oldu.
Hı hı.
Ama insanlar öyle algılamasın. İnsanlar götüne bence 50'lik rakı olmuş 250, yüzlük rakıyı 1000 TL diyelim. Ben de onların götüne sokayım. <laughs>
<laughs> Allah seni ne yapmasın abla. <clears throat>
Ya insanlar Gönül'le işte arama bozmaya çalışıyorlar, ediyorlar ama maalesef. Mesela Gönül'le ben 2 gündür görüşmüyorum. Yemin ederim yapmış olduğum yemekler daha yemiyorum. Çünkü o da orada yemiyordur.
Hı hı. Aa,
Belki de yemiyordur.
bir
Üzüntüden
YouTube konusu şimdi açılmışken hemen o ablanın konusuna geçeceğiz ama unutmayayım diye. Çünkü biraz unutkanım ben, kendim unutkanım biraz. Hani biz geçen de yayın yapmıştık ya birlikte. Hani o silmiş olduğun hani bir video vardı ya, ben senden hani rica etmiştim. E, şöyle bir şey oldu bana.
açıklamasını yap canım.
Şöyle bir şey oldu. Birkaç kişi yani sana karşı böyle beni şey yapmaya çalıştılar. Doldurmaya çalıştılar. İşte senin videonu her yerde paylaşıyor. Dalga geçermiş gibi öyle yani öyle şeyler yani öyle şeylerden beni sana karşı şey yapıyor. Dolduruşa getirmeye çalışıyorlar. Aynen Zümrüt annenin o olayında da yaptıkları gibi böyle çekemiyorlar, istemiyorlar, sevmiyorlar ki birisinden böyle şey yapayım, iyi anlaşayım, şey yapayım. Ben çok huysalım yani, çok duygusal, huysal bir insanım ben.
Ablacığım sen bana sorduğunda söylediğinde Sibel abla bak benim görüntümü makasla kes,
Evet.
değil mi? Doğru mu? Ben sana ne dedim ben sana?
Tabii ki. Hiç yani
Video sildim.
hiç ı yapmadan gerçekten sildin.
Olacak. Senin gibi değerli insan olsun.
Ama ben işte dediğim gibi yani sonuçta oradan da bir şeyler katkıda bulunuyorsun, yapıyorsun. Sadece o başını silseydin benim için yeter yani senin için kalabilir de.
Yok ablacığım yok. Sen bana rica ettin güzellikle. Dedin ki ne? Makasla montajda benim olduğum bölümü ben ne yaptım? Komple kaldırdım.
Evet.
Doğru mu?
O konuda gerçekten harbi bir şekilde yani gerçek bir insanca güzel kalbinden gerçekten öyle yapmış oldun. Ve gerçekten gurur duydum. Çok da teşekkür ediyorum. Yani herkes yapmaz bunu. Kimse yapmaz hatta.
Yani insanlar prim peşinde ama ben senin senle olan videomda gelir ne olursa olsun.
Herkes
Sonuçta sen bana rica ettin ablacığım onu makasla benim olduğum bölümü kaldır yine yayınla. Ben ne dedim sana?
hiçbir şey demedin. Hemen okey abi hemen siliyorum dedin. O kadar. Hemen aynen öyle.
Kaldır.
Yani bekliyordum ama bu kadarsını beklemiyordum. Gerçekten.
Canım benim bir tane.
Şey burada birisi bir şey yazmış.
Yani
Akşam konu canlı yayında açıklama yaptı. Sibel içince karakteri değişiyor dedi.
ben şu an bu videoyu YouTube'ya atacağım.
Az sıkıntı yok. Tabii ki atabilirsin. Yok birisi yazmış mı?
Onu atarım. Onu atarım.
Hı hı.
Ama yazmış.
İşte akşam Gunur canlı yayında açıklama yaptı. Sibel içince karakteri değişiyor dedi.
Ben de şöyle cevap vereyim. Akşamdan değil, sabahtan bu yana dünü devirdim, içiyorum. Herhangi bir diksiyonumda eksiklik var mı? Ona bir sor bakayım.
Aa,
Ben yorumlar düşmüyor bu arada.
hı hı. Sisi Sibel ablasının şimdi cevap vermiş oldu.
Kurundan Madi'den yazmış ki afiyet olsun solistim yarasın yazmış.
Ha, Küründen Madden mi yazmış?
Aha, abi yazmış evet.
Çok seviyorum kendisini. Buradan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum kendisine.
Hı.
Yorumlar bana düşmüyor.
Ben hepsini okurum. Ya zaten çok yorum gelmiyor da. Ama okurum, hiç sıkıntı yok ablacığım.
Ha.
Ha,
Küründen Madiden olan şeyi de çok o benim kalbimde.
hı hı.
Kalbimde.
Aa, ah ben o kalbin var ya okşarım böyle güzel güzel. O güzel, gerçekten güzel kalpli bir insansın. Gerçekten. O,
Allah razı olsun.
o zaten kalbinin güzelliği böyle yüzüne vurmuş, böyle yüzünden ifade ediyor.
Evet. Yorum okuma. Küründen, Madiden olan kişi yazarsa
Hı hı.
onun yorumunu oku. Ondan sonra senin yorumunu aldıktan sonra konuşmanı videoya son vereceğim. Biraz da oynayayım.
Tabii, tabii ki. Em, afiyet olsun. Bir saniye.
Başkası yani. Boş ver.
Yok zaten artık da takılmıyorum bile yani. Çok bazen de gerçekten gereksiz. <clears throat> Ama ya yani şimdi yazan olmadı. Şişi diye birisi geldi. Sen çok bir insansın yazdı. Afiyet olsun canım yazdı. Şimdi Kurum'dan Madi'den de yazdı ki solistim seni çok seviyorum. İyi ki varsın yazmış.
Küründen Madiden yorumlarını oku bana. Başkasını siktir et.
Ha işte Kurum'dan Madi'den yazmış ki
Hayır. Onlar zalim. Onlar vatanına ihanet etmiş. Pislik insanlar bunlar.
yok bu kurum
Sen Küründen Madiden yorumlarını oku bana.
ha, bunu zaten işte Kurum'dan Madi'den yazmış. Yazmış ki demiş ki solistim seni çok seviyorum.
Ne demek?
İyi ki varsın yazmış.
He.
Hı hı.
Diğerlerini boş. Ne yapsın?
Şimdi ablacığım son olarak senden bir ricada bulunabilir miyim? Ben geçen girdiğimde benim ismimi civciv olarak görmüştün. Ondan sonra şey okumuşsun benim için. Tavukları pişirmişem. Acaba şey kısa bir isteyebilir miyim senden? Çok hoşuma gitmişti.
Bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Mehtap'la Perma'yla kötü olma.
Hı hı.
Onlar çok iyi insanlar.
Abla biliyorum.
Dolduruşa gelme başkaları tarafından.
Biliyorum. Herkes bana kötü, iki yüzlü diyorlar, şey yapıyorlar ama öyle değilim. Ben birisini seviyorsam giderim orada ama kimse hakkında hiçbir şey konuşmam ben. Yapmıyorum.
Onlar çok iyi insanlar. Çünkü ben moralimi çok güzel düzeltiyorlar. Yayınlara katılıyorum. Görüntü veriyorum. Senin gibi vermiyorum.
Hı hı.
Yani iyi insanlar. Haksızlığa gelemiyorlar.
Doğru.
İyi insanlar yani. Onlara da yorum yazanları da buradan kınıyorum.
Bir şöyle söyleyeyim yani onlarla ben hani sohbete giriyorum ya. Gerçekten bana el bebek gül bebek bakıyorlar. Gerçekten.
Hadi bakalım. Senin isteğini kısaca kırmayacağım seni.
Çok teşekkür ederim.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Bir de Kürün Madi'den için bir şarkı gelsin, o da kısaca. Zannetme ki unutamam, bu gönlümü avutamam. Ataşlarda yansan bile sen Sibel'i la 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 la. Ben kimleri unutmadım.
Allah Allah.
<laughs> Bu da ben Madi'den ablan için geldi bu.
Çok çok teşekkür ederim.
Ya. Tamam, sen çık, ben de bir konuşma yapayım.
Tabii ki bir sürprizim var.
Söyle bakayım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ay canım bir tanem. Kurban olsun Sibel ablan sana.
O zaman çıkıyorum buradan. Yayını bırakıyorum. Sana devrediyorum. Kendine çok çok iyi bak. Öptüm seni.
Efendim biliyorsunuz tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Hiç beklemediğim anda ben istemedim efendim. En son çıkarken kalktı böyle görüntü verdi efendim. Değil mi? Ya işte. Böyle olalım, böyle olalım derken insanlar insanı ne diyeyim efendim? Ne diyeyim? Evet, az önce katılan konuğuma çok teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Ben de şuradan bir ayran içeyim bari. Ne yapayım? Şimdi bunun içinde derler ki ne? Reklam amaçlı Sibel Baysal'ın yayınına katıldı. Konuştu, konuştu. Ondan sonra en sonunda görüntü verdi. Hayır efendim. Hayır. İstediğinizi söyleyin ya. Derler, derler. Benim için insan olsun efendim. Aa, çok güzel yağmur başladı. Şimdi tekrar çocukları çıkartacağım. Evet, evet. Ay çok güzel yağmur yağıyor. Bir de Adana'da efendim dün değil evvelsi günde burada şey yağdı. Çamur yağdı, toprak yağdı. Suriye'den gelmiş. Bunu da açıklamasını az sonra yapacağım efendim. Sevgili Civciv beyefendi konuğum oldu. Yayına son veriyorum. Bakalım Suriye'den gelen, onu da az sonra anlatacağım efendim.